Evet arkadaşlar. Bugün 15.000 adımla Tozlu'dan çıktık. Çeyiz Deresi denilen yere geldik. Oradan yukarıya tırmanıp bir zirveye geldik. Burası zaten kayalıklardan oluşuyor. Volkanik bir kayalık. Şöyle şey yaparsak bu tarafta bak ileride eğer kamera alırsa Bayramiç barajı. Orada gözüken Bayramiç'in köyleri. Yani biz Balıkesir'den geldik. Çanakkale'ye girdik. İşte bu tarafta askeri radar var. Askeri radarda hem Çanakkale Boğazı'nı hem Midilli Adası'nı yani Ege Denizi'ni gözetliyor. Böyle bir zirve. Zaten orası Babadağ, Kaz Dağları'nın zirvesi. Rakımda 1776 olması lazım. Evet ve muhteşem. Zaten şu anda bu bulunduğumuz yer kapatıyor. Kayadan üstüne çıktığımız zaman oradan da Yenice tarafını, Çanakkale yine Yenice tarafını görüyoruz. Yani her tarafa hakim bir yer. Muhteşem bir yer ya, muhteşem. Sen de muhteşemsin Çağılcığım.
<laughs> Sağ ol abi.
Muhteşem ya, evet.
Şimdi birazcık dinlenmeye.
Evet evet, tabii tabii. Şimdi yemeğe hak ettik değil mi?
Hak ettik yani.
Yemeğe hak ettik.
Seninle birlikte yürüyorum.
Evet evet evet. Muhteşem ya. Bizim bir de yaşlı kurdumuz var.
Evet.
O dayanamadı. O hemen yemeğe sokuldu. Bakın. Beni zaman zaman görürsünüz. Ben genellikle pikniğimi, mangalımı bu taşlarda kullanıyorum. Bunlar volkanik kaya. Bunların üzerinde de mangal vallahi muhteşem oluyor. Ama tabii buradan götürmeyeceğiz. Burası uzak. Muhteşem ya. Gel o zaman madem çektin şöyle Yenice tarafını da gösterelim. Gerçi benim buradan sesimi alır mı uzaktan?
Alır alır. Rüzgar yok ki.
Evet. Bak bu sağ taraf Yenice. İşte sol taraf dediğimiz gibi o Bayramiç. Sağ taraf Yenice. Burası güneyleyen tarafta Balıkesir, Edremit, Körfez. Biz de tam Sarıkız zirvesinin eteklerindeyiz ama çok da eteğe sayılmaz ya. Kuş uçuşu şurada 2-3 kilometrelik bir yer.
Evet, kampımız. Yemek kampımız.
Oh.
Ya kar olmasa böyle şuraya kadar gider, aykırı aykırı ana yola çıkardık.
Abi zaten şuradan